Merhabalar. Ustadan Al Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif kır pidesi. Dışarıdan severek aldığımız, tükettiğimiz kır pidesi evde en iyi şekilde, en lezzetli nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. İşimize ilk önce kır pidesinin hamurunu yoğurmakla başlayacağız. Tarifimiz için klasik su bardaklarıyla beş su bardağı un kullanıyorum. Ortalama beş yüz otuz beş yüz kırk gram geliyor. Hamurun ortasında şöyle bir çukur açıyoruz. Pide hamuru için iki çay kaşığı kuru maya kullanıyorum. Ve önce mayaya şöyle hafif bir su bırakıyorum. Mayayı bir çalıştırıyorum. Bunun içinde mayayı bir eziyorum. Hafif hafif un alarak. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz şeker. Tuz ve şekeri de mayayla bir karıştırıyorum. Çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı kullanıyorum hamuruma. Ve kenardan alarak güzel hamurumu artık yoğrulacak kıvama getiriyorum. Kalan suyumu da ekliyorum. Tam iki yüz elli mililitre su kullandım. <clears throat> Unun cinsine göre su çekme oranı değişir. Onun için suyu hamura katarken kontrollü bir şekilde katın. Hamur çok sert olmayacak ve ele de fazla yapışmayacak. elli mililitre daha su ekliyorum. Gerektikçe su eklemesini yapacağım. Ondan sonra hamur yoğrulduktan sonra ne kadar su kullandığımı sizlere belirteceğim. Hamura toplamda üç yüz mililitre bir buçuk su bardağı su kullandım. Ve gördüğünüz gibi yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi hamurun bezeleme işlemini direkt yapacağım, hamuru dinlendirmeden. Şimdi yoğurduğum hamuru şöyle bir beze haline getiriyorum. Büyükçe bir silindir haline getiriyorum. Ve hamur kartıyla altı eşit parçaya böleceğim. Önce şöyle bir iz bıraktım, göz kararı. Yani bu bezeleme işlemini teraziyle de parça parça yapabilirsiniz. Bir beze ortalama yüz kırk yüz elli gram gelse yeterli. Şimdi yaptığım hamuru şöyle avucumun içinde bir yuvarlıyorum. Yani tezgahta yuvarlama işlemi yapamıyorsanız bu şekilde avucunuzun içinde de bezelemeyi yapabilirsiniz. Tabii kıdemli ev hanımları bu avuçta yoğurma işlemini benden daha iyi yaparlar. Yani ben bilmeyenler için anlatıyorum. Ve tezgahın tabanına şöyle hafif bir un serpiyorum. Ve bezelediğim hamurları birbirine çok yakın olmayacak şekilde tezgaha diziyorum.
Üzerine şöyle suyla ıslatıp iyice sıktığım nemli bir bezle örtüyorum. Hamurlarım kurumasın ve bu şekilde hamurları dinlenmeye bırakıyorum. Bu şekilde en az yirmi dakika dinlendireceğiz hamurlarımızı. yirmi dakika bekleyecekler. Hamurumuz dinlenirken biz de bu arada içine kullanacağımız patatesi ezeceğiz. Tam yarım kilogram patatesi tuzlu suda haşladım. Kabuğunu soyup ve şöyle eziyorum. Tabii bunun içine arzu eden pul biber, karabiber, her şeyi ekleyebilir. Patatesi de güzel ezdikten sonra iyice bakıyoruz şöyle bir kaşığın arkasıyla. Hamur dinlenene kadar patates de soğusun. Ben diğer işlerimi hallederken hamurlar ortalama yarım saattir dinleniyor. Gördüğünüz gibi hemen hemen mayalandı. Şimdi hamurların şekillendirme aşamasına geçeceğiz. Nazikçe hamurları kenara çekiyorum. Kendime çalışacak bir alan oluşturuyorum. Hamuru önce avucumun içiyle şöyle bir eziyorum. Sonra direkt şu üç parmağımla gördüğünüz gibi genişlettim. Hamur yumuşak bir hamur olduğu için hemen yayıldı. Ortasına bolca haşlanmış patatesimizden koyuyoruz. Gördüğünüz gibi alt tarafında çok hafif bir açıklık kaldı. Hamuru şimdi ikiye katlıyorum. Parmak uçlarımla bastırıyorum. Tekrar burayı da katladıktan sonra tekrar hamuru kenara alıyorum. Hamur açacağım yerin tabanına da un elemeyi ihmal etmiyorum. Aynı şekilde önce avuç içimle açtım. Parmak uçlarımla bu şekilde açıyorum. Ortasına patatesli harcı koydum. Direkt katlayıp ucunda hafif açıklık bırakarak kapatıyorum. Parmak uçlarımla bastırıyorum. Tekrar öne alıp katlayıp kenara alıyorum. Ve gördüğünüz gibi bütün hamurları şekillendirdim. Şöyle hafif üzerlerine bastırıyorum. Tekrar üzerine nemli bezimi örtüyorum. Ve beş altı dakika daha bu şekilde dinlendireceğim. Bu hamuru dinlendirmeden de, yani ikinci dinlendirmeyi yapmadan da açabilirsiniz. Ama daha iyi şekil verebilmek için, daha kolay olsun diye bu şekilde beş altı dakika dinlendirirseniz daha rahat edersiniz. Haşladığım patatesten de bir pidelik patates kaldı. Bunu da artık tatlandırıp kahvaltıda bir şekilde tüketeceğiz. Hamuru beş dakikadır dinleniyor. Bu arada fırın tepsisini hafif yağladım ve fırını da açtım. Fırının maksimum derecede, yani benim fırınım iki yüz elli dereceye kadar ısınıyor. Ne kadar yüksek ısıda pişirirseniz o kadar sağlıklı olur. Çok düşük ayarda pişirmeye çalışmayın, pişiremezsiniz. Çok kuru olur hamurunuz. Rahat kaldırmak için hamuru şöyle hafif yine unluyorum. Hamuru aldım önüme. Direkt elimle önce bastıra bastıra Genişletiyorum. Bir de buradan aldım. Bu genişletme işlemini istediğiniz incelikte yapabilirsiniz. Ama ben çok fazla inceltmiyorum. Gördüğünüz gibi elimle hiç uğraşmadan incelttim. Tepsimin boyuna kadar genişleterek direkt tepsime bırakıyorum. Tekrar bir tane daha göstereyim. Önce çapraz gittim. Sonra aldım bu tarafa aynı şekilde. Hamur zaten öyle yumuşak, öyle güzel ki direkt açılıyor gördüğünüz gibi. Kır çöreklerinin şekillendirme işlemini yaptıktan sonra üzerine sade su, bildiğimiz su. Fırçayla üzerini şöyle bir gezdiriyoruz. Fazla olmayacak şekilde. Hamur kurumasın diye fırında yüzünü nemlendiriyorum. Dilerseniz üzerine fırına girmeden önce çörek otu atabilirsiniz. Hatta ben de bir tanesini atayım. Ama başka susam, haşhaş falan çok yakıştığını söyleyemem. Ama çörek otu yakışıyor. Şu ortadakinin üzerine biraz da çörek otu. Fırınınızın en yüksek ayarı neyse onu kullanmaya dikkat edin. Ben de iki yüz elli derecede önceden ısıttığım fırına kır pidesini alıyorum. Yani diğer bir adıyla ben kır çöreği diyorum genelde. Fırın iki yüz elli derecede ısındı. Orta rafın bir altına kır pidesini atıyorum. Önce bir tepsisini pişirip sonra diğerini pişireceğim. İlk tepsimi fırından çıkarttım. Tam on beş dakikada pişti. Gördüğünüz gibi altı üstü güzel bir şekilde kızardı. Bazı yerleri beyaz kaldı ama onun da mahsuru yok. Şimdi yüzümüze gülsün de şöyle bir de üzerine zeytinyağı sürüyorum. İkinci tepsimizi çıkmasını bekleyelim. Bunların da bir sıcağı çıksın. Ondan sonra sunumumuza geçelim. İkinci tepsi de duman üzerinde hazır. Tepsiden hemen kenara alıyorum. Altı daha fazla kurumasın. Gayet kıvamında pişti. Bir beş altı dakika ilk ısısı geçsin. Ondan sonra servis edeceğim. Bekletirken üzerini kapatıyorum. Kır pidesi servise hazır. Şöyle bir tane kesip size de içini göstermek isterim. Yani çocuklarımızın sevebileceği evde lezzetlice on numara bir kır pidesi oldu. Benim bugünkü tarifim bu kadardı. Umarım tariflerimi dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla. Müsaadenizle. Yanına bir bardak ayranla da başka hiçbir şeye gerek yok.